Herkese merhaba. Bugün sizlerle güzellik rutinimi paylaşacağım. Öncelikle L'Oreal Paris güzellik rutinimi nasıl oluşturuyorum bundan bahsedeceğim. Öncelikle sabah kalktığınızda temiz bir ciltle başlıyorsunuz güne. Ben temiz bir ciltle başlıyorum. Suratımı jelle iyice temizliyorum ve daha sonrasında tonik aşamasına geçiyorum. Cildimi tonikledikten sonra hemen tonik. Cildimi tonikle iyice temizledikten sonra iyice temizliyorum tonikle. pH dengesini dengelemek için gün boyu biriken yağdan, kirden kurtulmak için tonik kullanıyorsunuz arkadaşlar. Tonik ve daha sonra nemlendirme. Cildinizi tonikledikten sonra nemlendirme aşamasına geçiyorsunuz. Nemlendirici biliyorsunuz gün boyu cildinizin nemli kalmasını sağlaması için çok önemli. Biriken temizleme işleminden sonra nemlendirme çok önemli. Gün boyu cildinizin nemli kalmasına önem gösteriyorsunuz. Cildinizi nemli bir şekilde koruyorsunuz. Bu cildinizin yaşlanmasını önlemesi için bir adım. Cildinizdeki neme daha dikkat ediyorsunuz. Ve daha sonra cildimi nemlendikten sonra ben L'Oreal Paris Bright Reveal yenileyici peeling serumumu kullanıyorum. Cildinizi bu peeling serumla cildinizde oluşan lekelerden koruyorsunuz. Bununla cildinizi bu şekilde açıp daha sonra sallıyorsunuz ve lekelere sürüyorsunuz. Sürdükten sonra bunu elinizle yediriyorsunuz. Yayıyorsunuz iyice. Ve tam 15 dakika bekliyoruz. 15 dakika cildimizi bunun kurumasını bekliyoruz. Ve 15 dakika sonra pamuk yardımıyla fazla peelingi alıyoruz. Temizliyoruz ve duruluyoruz. Ve tekrar nemlendiriyoruz. Bu kadar. L'Oreal Paris Bright Reveal Peeling Serum'la cildinizi yenilemek bu kadar basit ve kolay.
Ve tekrar nemlendiricimi sürdükten sonra ışıl ışıl bir ciltle, gördüğünüz gibi ışıl ışıl bir ciltle güne hazırsınız. L'Oreal Paris Bright Reveal ile bakım rutinim bu şekilde. Teşekkür ederim.